Ha. 3 kişi Çekil. Ya mu burada? O dakika çok güzel. Lan baba çıktısun elindeki daha mı? Yolunu çıkma. Aman nermeler şey mi? Şey yapmış özel bir de yapmış abi. kaç metredir bu? Ne metredir bu. Yani Ramazan geldi. Ee, şöyle bir şey düşündük. Yani Türkiye'de ilk olacak bu pidemiz. Ee, herhalde Avrupa'ya şey, Avrupa bile yoktur bu böyle bu büyük pide. Alt, 7 metre pidemiz. Böyle bir sunum yaptık. İnşallah şeye başarırız yani şeylere. 2 saat sürdü. Çok zor. Kolay değil. Ee, Baya zorlaştık yani. Hep beraber, çocuklarla beraber bu başarıyı getirdik. Tek parça. Tek, tek parça sunumuz. Ee, ama çok zor oldu. 2 saat. Vatandaş çok şey oldu. Mahalle karabalık oldu. Fotoğraflar çekildi. bayağı bir şey oldu. Hedefimiz bunun biraz daha büyüğü. Hedefin kaç metre? Hedefim 8. 8'e çıkmaz da 7, 70, 80 var 8'e çıkmıyor. Standartımız bu.